Küçükken hep kuzenimle beraber korku filmi izlemeye giderdik. Özellikle de sinemada bayılırdım yani ben. Hep de içimden şey geçerdi. Ya bir korku filminde de ben oynasam acaba nasıl çekiliyor bu? Nasıl oluyor? Çok merak ediyordum. Gece on bir buçukta bana bir teklif geldi. Ki hadi bir cesaret, babama gittim, açıldım. Baba dedim, böyle böyle bir korku filmi için teklif aldım. Hayır dedi ilk başta. Çekimler esnasında çok büyük problemler yaşadık. Zaten köy gerçekten problemli bir köy. Zehra karakteri çok havalı, kendini beğenmiş, hiçbir şeye inanmayan, aslında bu cin konusuna bile inanmayan bir karakter. Korku filmi oyunculuğu gerçekten çok başka bir şey, çok zordu bizim için. Ee, ama çok korkunç dakikalar yaşayacaksınız, buna eminim. Yani hemşerinizi izleyin. <laughs> Kırıkkale'yi çok seviyorum. Ee, şöyle taşına toprağına kurban olurum, öyle bir memleket. En son öğrendiğim kadarıyla Türkiye geneli on sekiz filmin arasında ikinci sıradayız. Kamerada güzel çıktı mı? Vallahi paylaşmam ben hiç. Çirkinsem. Aa, güzel çıkmışım ha. Ee, Kırıkkale doğumluyum aslen. Kırıkkaleliyim. Ee, ama babamın mesleği sebebiyle de sürekli işte gezdiğimiz için artık her yerliyim diyebilirim. Memur olduğu için, e, memur sebebiyle sürekli biz işte şehir şehir gezdiğimiz için göçebe bir hayatım var yani. E, tiyatroya da şu şekilde başladım. E, iki bin on yedi yılında on yedi yaşındayım. Tabii bu ergenlik dönemlerimde sanırım artık e, tak etti canıma falan böyle. Evden kaçmayı düşündüğüm zamanlar falan. Çok agresifim, sinirliyim. Psikoloğa gittim. Psikoloğum da dedi ki yani bu kadar her şeyi kafana takıyorsun, bu kadar dert ediniyorsun, gerek yok. Yetenek bul kendine. E, gitar kursuna git, tiyatroya git dedi. E, sonra ardından ben de bir Instagram'da tiyatro kursuna denk geldim. on yedi yaşındayım o zamanlar tabii. E, sonra kurs sahibiyle görüştüm, Ömer Konakçı. E, gerek kamera önü eğitim, gerek e, sahne eğitimlerimi hep e, ondan aldım. Sağ olsun, teşekkür ederim. dört yıl kadar tiyatroyla uğraştım. Birçok oyunla e, sahnedeydim. Baktım seviyorum oyunculuk, tam bana göre. E, tabii ailem memuriyet istese de ben oyunculuktan yanayım. Ardından e, tiyatroyla uğraştığım dönemde büyük ihtimal yani artık izleyici olarak mı beni görmüşler ya da haberlerde mi bilmiyorum. E, gecenin on bir buçuğunda bana bir e, teklif geldi. iki bin on dokuz yılında. E, o zamanlar üniversiteye hazırlanıyorum, dershaneye gidiyorum. Tabii aklımda asla oyunculukla alakalı hiçbir şey yok. Gece on bir buçukta bana bir teklif geldi. Korku filmi teklifi. Ee, Zehra karakterine uygun gördük. Siz işte bizimle e, devam etmek ister misiniz oyunculuğunuza falan. Dedim ki ben babama bunu nasıl söyleyeceğim? Bir de bu korku filmi. Şimdi gece çekimi olacak.
Sonra dedim ki hadi bir cesaret, babama gittim, açıldım. Baba dedim böyle böyle bir korku filmi için teklif aldım. Babam dedi ki hayır, korku filmi dediğin akşam çekilir. Ben seni gece vakti bırakmam sağa sola dedi. Sonrasında bir ara beni yanına çağırdı, dedi ki tamam izin veriyorum ama e, bana da bir rol varsa dedi. Yapım firmasıyla görüştüm. Dedim böyle böyle şimdi ben sizin filminizde oynayabilirim ama babama şöyle bir şartı var, ona da bir rol vermeniz gerekiyor. Ee, onlar da sağ olsun zaten oyuncu eksiği varmış büyük ihtimal bu cami hocası e, imam rolünde. Babama uygun gördüler. Tamam dediler, hani ona da bir rolümüz var. O şekilde okeyleştik. Sonra e, film çekimi başlandı. Babam da filmde cami hocası rolünde oynadı. iki bin on dokuzda çektik filmi. Ayını tam olarak <laughs> hatırlamıyorum. Ee, İstanbul'dan ekip geldi. Çok zorlu bir süreçti. Malatya'da çektik filmi. Cafana köyün ismi. Zaten köy gerçekten problemli bir köydü sanırım. E, çünkü çekimler esnasında çok büyük problemler yaşadık. Ee, yine de tatlı anılardı bizim için, güzel anılardı. Güzel hatırlıyoruz ne kadar korksak da. Sonra e, filmi bitirdikten sonra işte yirmi iki Mayıs normalde vizyon tarihimizdi bizim. Covid on dokuz pandemi sebebiyle normalde yirmi iki Mayıs vizyon tarihimizde e, vizyona giremedik sinemalar kapandığı için. E, şimdi vizyon tarihimiz bir Temmuz'da vizyona girdik. Şu an hala e, sinemalardayız, vizyondayız. Durumumuz çok iyi e, vaziyette. En son öğrendiğim kadarıyla Türkiye geneli on sekiz filmin arasında ikinci sıradayız. Yerli korku, yerli filmler arasında da birinci sıradayız. yirmi beş bin izlenmemiz görüntüleniyor şu anda. E, filmden bahsedeyim size kısaca. Korku filminde oynamak, e, korku filmi oyunculuğu gerçekten çok başka bir şey. Çok zordu bizim için. Çok zorlu süreçler atlattık, birçok problem yaşadık. Şimdi seyirciyi korkutmak çok başka bir şey. Evet, dört yıl kadar tiyatroyla uğraştım ama e, film, dizi, bu sektörler e, aslında daha basit geliyor insanlara da öyle değil yani. Sadece dışarıdan göründüğü kadarıyla. E, gerçekten çok zor bir süreçti. Zaten çektiğimiz köy problemli bir köydü. Sürekli bir problem, bir aksilikle karşılaştık. Yönetmenimiz e, değişti. Ardından kamerayla alakalı problemler yaşadık. İstanbul'dan tekrar bize kamera gönderdiler falan. Ee, zor bir süreçti bizim için. Ee, filmimizin konusu, biz dört gazeteci olarak Malatya Film Festivali'nin çekimleri için Malatya'ya gidiyorduk. Zehra karakteri Çok havalı, kendini beğenmiş, hiçbir şeye inanmayan, aslında bu cin konusuna bile inanmayan bir karakter. Çok burnu havada bir karakter ama köyde yaşadıkları doğrultusunda aslında en basit karakter, yani kandırılması kolay karakter de Zehra. Defne diye bir karakterimiz var. Önceden yaşamış olduğu bir, çocukken yaşamış olduğu bir e, sorundan kaynaklı e, bu köyle alakalı bir problemi var. Yolda e, Defne bu köyü görüyor. Köye girmek istediğini söylüyor. Ee, Yaşar Bey'le karşılaşıyorlar köyde. Aslında muhatap oldukları Yaşar Bey, Yaşar Bey değil. Ee, Sonra bir Araf'a giriyorlar. En basit karakter de Zehra olduğu için çok çabuk Zehra'yı ele geçirebiliyor bu cinler dediğimiz. Ee, ardından Zehra birçok ölümle başa çıkıyor. Belki öldürüyor, belki ölüyor. Ee, ama çok korkunç dakikalar yaşayacaksınız. Buna eminim. H M Prodüksiyon, Hakan Yusufogulları ve Mesut Erbaş yapımcılığın, yapımcılığında oldu film. En ünlü ismi Ömer Konakçı. Ee, bahsetmiştim zaten, tiyatroya ilk başladığım zaman benim kamera önü eğitim e, almamda ve sahne eğitimi almamda e, Ömer Hoca'nın çok etkisi oldu. E, kendisinden çok büyük şeyler öğrendim tiyatroyla, oyunculukla alakalı. Aslında yani e, film vizyona girdiği an e, bize daha tabii izlememiştik. Ben bu kadar büyük e, ilgi göreceğini ve bu kadar beğenileceğini hiç düşünmüyordum. Çünkü zaten çok zor şartlarda çektik. Hava çok soğuktu. Yeri geldi çok üşüdük, hastalandık. Hastaneden, yani set biter bitmez hastaneye gittiğim zamanları biliyorum. E, bu kadar ilgi beklemiyorduk. Çok güzel bir ilgi aldık. Yani umarım tabii ki vizyonda kaldığı süreçte bu ilgi devam eder. Yani hemşerinizi izleyin. <laughs> Kırıkkale'yi çok seviyorum. Ee, şöyle taşına toprağına kurban olurum. Öyle bir memleket aşkı bendeki aslında ama çok da burada durmuyorum. Genelde dediğim gibi işte Malatya'da yaşadığım için yazları üç ay kadar burada oluyorum. Ee, akrabalarım, anneannemler, dedemler buradalar. Ee, Kırıkkale'den çok bir ilgi bekledim açıkçası ama şimdi e, duyan duymayan oldu, bilen bilmeyen oldu. E, o yüzden e, çok da beklentim yüksek değildi. Yine de akrabalar falan gittiler <laughs> sağ olsunlar. Bir korku filmi eleştirmeninin e, yorumunu okudum açıkçası. Efektler, çekim, e, renkler, her şeyi çok güzel bulmuş ama oyunculukların çok basit, e, affedersiniz çok vasat olduğundan bahsetmiş. E, tabii ki eleştirilere açığız ama biz zaten e, profesyonel oyuncular değiliz.
E, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Tiyatro e, olarak değil ama e, oyunculuk bakımından belki e, güzel işler önüme çıkarsa neden olmasın, tabii ki yapmak isterim. Ama e, asıl mesleğim oyunculuk değil. Yani e, şu an bir otelde çalışıyorum ben. E, satış pazarlama müdürüyüm. Küçükken hep kuzenimle beraber korku filmi izlemeye giderdik. Özellikle de sinemada bayılırdım yani ben. Hep de içimden şey geçerdi. Ya bir korku filminde de ben oynasam acaba nasıl çekiliyor bu, nasıl oluyor çok merak ediyordum. Sonra e, işte bu teklif gelince yani merakıma da yenildim açıkçası. Bir de dedim ki benim için hem hobi olsun, bir eğlence olsun, anı, hatıra kalsın istedim. Yani oyunculuk e, bakımından ileride.